Bazen öyle bir umutsuzluğa düşer ki insan Eline dünyaları versen umurunda olmaz Çünkü kırgındır hayata karşı Kırgındır insanlara Etrafında olanlara Kırgındır yaşamak zorunda kaldıklarına Elinden bir şey gelmemesine kırgındır Boşa giden çabalarından Hayallerinin sürekli yıkılmasından hep yanlış anlaşılmaktan bazen yorgundur insan. Bazen de susar insan. Hani dile gelse dertler, dayanamaz yürekler. Öyle bir gün gelir ki dostun bir tebessümü yeter aslında. Ama bunu bile çok görürler canım. O yüzden susar. Sadece susar bazen insan. Uzun uzun anlatmaya kalksa anlayan olmaz zaten. Bu yüzden umutsuzluğa çaresizce sarılır bazen insan. Bu yüzden yalnızla umutsuzca gömülür gider bazen insan. Bazen de uzaklaşır insan. Sığındığı limanlardan çok uzaklara Öyle bir dalıp gidiyor ki Mutsuz bucaksız bu dünyanın ortasında Kocaman bir mutsuzlukla Tek başına kalıyor insan Canından bıkmışçasına Ölürcesine Arkasına bakmadan Çekip gitmek istiyor bazen insan Uzun uzun anlatmak değil Sessizce uzaklaşmak hem de her şeyden, herkesten, kendi taşıdığı camdan bile sıyrılıp gitmek istiyor bazen insan. Bazen insan o kadar umutsuzluğa, o kadar çaresiz diye, o kadar ümitsizliğe düşüyor ki yoruluyor insan. Yoruluyor.